Ya bıktım, sanki kendi yetmiyor, bir de babasıyla uğraşıyorum. Yeter ya yeter. Bıktım. Bıktım. Bıktım.
Ya karım beni terk ederse ben ne yaparım?
Bıktım. Yeter artık yeter. Ya babası ya ben artık.
Baba. Biraz su istemiştim.
Ya babası ya ben ya ben.
Efendim karıcığım, ne oldu?
O adamı burada istemiyorum. Götür babanı başka bir yere bırak.
Ne oldu baba, niye gülüyorsun?
O minderi sakla. Sana da bir gün lazım olacak. Zamanında ben de babamı bu minderin üstüne bırakmıştım. Gün gelecek senin oğlun da seni böyle bir minderin üstüne bırakıp gidecek.
Gençliğine aldanma ey insanoğlu. Bu dünya sana da kalmaz. Bu dünyada her şey gelip geçici. Herkes misafir bu dünyada. Kimsenin yanına yaptığı kar kalmaz. Her genç bir gün yaşlanacak. Herkesin üstüne atılacak bir avuç toprak. Atana sahip çıkarsan çocukların da sana sahip çıkar.